Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle sihir yapan bir tane adam vardı. Hemen onu izleyelim.
It's time for some back-to-school shoe shopping.
Bir sürü ayakkabı yaptı.
Cool styles, sweet deals.
Kendi de ayakkabı yaptı.
Time for some back-to-school shopping.
Üstlük yaptı arkadaşlar kendine.
Adidas for you, Puma, and Sperry.
Vay be. Kola yaptı. Şerefi de yaptı.
All right, Michael, you're gonna need this.
Ne yapacak? O üstü kediye mi giydirecek? Nasıl tahmin ettim ama?
Oh, I almost forgot.
Köpek kırılıyor arkadaşlar. Kendine de üst aldı.
Cheers.
Köpeğe kafe yaptı. Kendine de arkadaşlar kafe yaptı. Hop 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 Gangnam Style. Lan yedi lan. Efekti arkadaşlar. Efekti yedi.
Okay, I've got a little summer hack for you.
Yaslanayım arkadaşlar.
Please don't laugh. You're gonna get free stuff out of this if you try it. All right, so it looks ridiculous, but this is how you get a free pair of...
Ne yapacak? Kendi çiziyor şu anda. Aa, güneş gözlüğü yaptı arkadaşlar. Lan tabletimi kırdı.
I'm so sorry. Didn't mean to break your Instagram.
YouTube kırıldı ya.
It's hot today. All of your most popular.
Ah, coming right up.
What flavor is that?
It's the cherry lime.
Oh, no! No! One second. I need this drink. Just want to say thank you so much for watching my videos this year. You guys have been a huge blessing in my life, and I just want to wish you and your family a happy new year. Really? Let's see, which one are you going for? Orange. No, I got it. <laughs> You want to see a magic trick?
Sure.
Balık yaptı arkadaşlar.
Ta-da! Are you kidding me? What does it take to impress you guys these days? I work all this magic just because I've done a trick.
Balıkların hepsini akvaryuma koydu arkadaşlar.
You make me want to sing, rub the key, get all your friends and get your sweet curve on.
Bildiğiniz gerçek balık oldu. Banyoda şarkı söylüyor.
We gonna
Gerçek bülbül oldu arkadaşlar.
not now. Not now. That's not your deal. Yeah, so we have one slice of pizza. Anybody? Wait a minute.
Lan büyük pizza yaptı adam.
<laughs> This is awesome. The giant pizza.
Ama halı arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu video 10 dakika olacak.
Let's do this.
No!
Arkadaşlar bu videoya 2500 like gelsin.
Okay, keep your eyes shut. Don't peek at the surprise. Get in place. Go.
Tam tamına 2500 like gelsin arkadaşlar.
Who are you talking to? Just wait a second. And 3, 2, pictures. 3, 2, 1. Ta-da!
Wow, is this your car?
Yep.
Thanks.
Taxi!
Adamlar gitti ya.
Hey! Ah.
Ne yapacak? Lan taksi araba yaptı. Oyuncak arabayı buraya getirdi arkadaşlar. Bunlar yalan, böyle olsaydı herkes zengin olurdu. Ne yapıyor? Adam çay yaptı. Kendi bir de lan hırsız.
Put this.
Bitti mi?
Give me the plan.
Ne yapacaklar? Hadi canım. Ama adam orada kaldı.
Freeze! Put your hands up!
<laughs> Teslim ol. Hey adam teslim ol dedi arkadaşlar polis. İngilizceden fazla anlamıyorum. Ne yaptı şimdi bu? Şekerden evin üstüne çıktı arkadaşlar. <laughs>
Hey, Twitter, happy birthday. Congratulations on 10 years. In celebration, I'm gonna cook you up a little surprise. I baked you up a little cake. You really gotta go, right?
Adam pasta yaptı arkadaşlar bildiğiniz.
Wait, what?
Bu 5 dakika falan oldu arkadaşlar.
It's not gonna come in time. What is going on?
Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim.
No! Awesome, dude. What? Isn't that so sweet? Oh, Doug, you can't go on a date like that, man.
Arkadaşlar canlı yayın yapamıyorum.
Oh, dude, that's so much better. She's gonna love that.
Zaten yapmama da gerek yok sanırım. Ama neyse.
Being a tourist makes me hungry.
Ona sonra bakarız.
Hey guys, if you want to help me make a cherry bomb sundae, like this video in 3, 2, 1.
Adam pasta yaptı. Kirazlı pasta yaptı.
And that's how you make a cherry bomb sundae.
Bu kiraz mıydı vişne miydi? Şimdi arkadaşlar bu vişne vişne. Vişneden pasta yaptı, masayı yaptı.
My sundae! Oh, yikes. Michael's running really late.
Vişneli pasta.
Oh, I have an idea.
Ne yapacak?
Let's do this real quick.
Ne yaptı? Hadi canım.
Wait,
Lan kediye çıkarttı.
I gotta get you backstage.
Koy lan onun yerine. Polise şikayet ederim seni. Ne yapacak? Hey. Elmadan da kuş mu yapacak? Hadi canım. Kırmızı bir tane kuş.
You guys send me so much fan mail, and I absolutely love it.
Bunlar arkadaşlar
Thank you so much.
şey efekt yapıyorlar.
It's awesome to hear from all of you around the world. But something really cool happens after I'm done reading it.
Ne yaptı? Bir sürü kuş yaptı.
The air.
We have no more candy.
Guys, there's candy everywhere. You just have to know where to look. Like this. This isn't really a carrot. It's chocolate.
Vay.
And this is jelly bean punch.
Arkadaşlar çocuklara şeker yaptı. Bir sürü de jelibon mu onlar ya?
Here, watch this. Stand back.
Jelibon yaptı sanırım, aynen. Arkadaşlar bazen de kendime bakabilirim. Şu tarafta falan gösterecek sanırım, şu tarafta. Benim resmimi şu taraflarda falan gösteriyor arkadaşlar. Ben tışık yaptı. Birazcık da çitos. Tışıklı çitos. Dolabı mahvetti ama. Ne yaptı? Onu pipet yaptı arkadaşlar. Elinden mandalina çıkarttı. Telefona döktü, mandalina suyu oldu telefonu. Ve telefonu içiyor. Araba numarası geldi arkadaşlar.
Mark, where's the birthday cake?
Kaç dakika kaldı?
Oh, I totally forgot. Ugh, dude.
Arkadaşlar bitmek üzere.
All right. Which one I need to? Can I get the flower?
Abone olmayı unutmayın.
Yep, here we go.
Tekrardan söyleyeceğim.
Cool.
Ne yapıyor? Bunu izlemiştik. Bunu izlemiş miydik ya biz?
Do not light firework indoor.
Bilmiyorum.
But it's a baby firework.
Bunu izlememiştik ama. Hadi canım. Arkadaşlar şu anda saat 9:34.
Get a strike this time.
Saat 9'da size videolar gelecek.
Come on.
Günde 2 tane video atıyorum arkadaşlar. Bir tane kaldı.
Are you kidding me? What are you doing? I'll show you. Check this out. See how this works.
Really? Oh, guys, game's already on. Let's throw it on the big screen.
Televizyon yaptı arkadaşlar tableti. Bunu da büyük mısır yaptı.
Want to help me make something awesome? Like this video in 3, 2, 1.
Arkadaşlar ben şu anda tabletten izliyorum. Mail diye bir şey var. Ondan yaptık. Ne yaptı? Bal kabağı <laughs> yaptı arkadaşlar.
Oh, I won.
Bence bilgisayar daha önemliydi. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Bunları da izleyelim.